Almanya'nın Osnabrück kentinde yaşayan Giresunlu boksör Çağlar Genç, Hildesheim kentinde çıktığı maçını da nakavtla kazandı. Macar rakibine karşı başından itibaren üstünlüğünü elinde bulunduran Çağlar, 3. roundda rakibini devirerek nakavtla maçı kazandı. Profesyonel olarak 3. maçına çıkan Çağlar, bundan önceki iki maçını da nakavtla kazanmıştı.
Türkiyem Marşı ile ringe çıkan Çağlar'a ana sponsor olan Avrupalı Türk Girişimciler Birliği Genel Başkanı ve Çağla Tavuk Firması sahibi OrhanBuyurman'la Bielefeld'li iş insanı Ferdi Kali, Çağlar Genç'in menajeri Ertan Şen ve Çağlar Genç BRTV özel açıklamalarda bulundu.
Mehmet Bey çok iyi bir dostumdur. Mehmet Çetinkaya Bey. Karabüklüyüm zaten kendimde. Orada doğup büyümeyim. Buradan Osman Bey ve Mehmet Çetin Bey kardeşlerime selamlar söylüyorum. Zaten ben Çağlar kardeşimi Mehmet Çetinkaya Bey'den doğru tanıyorum. Onun bir tavsiyesiyle bir araya geldik. Tabii kendisi benim için çok değerli bir abim, değerli bir büyüğüm. Bu kadar yani, selamlarımı söylüyorum.
Çağlar çok güzel dövüştü. Zaten belliydi nakavt edeceğini. Çünkü epey hazırlığını da yaptı zaten kendisi. Tabii bunun ilerisi de gelecek zaten. Hani sonuçta ben de zaten bazı yönlerde yardım ediyorum kendilerine. Hem Ertan Bey'e hem Çağlar'a.
Mehmet Çetinkaya'ya da buradan selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederim yayınınıza. Bizi her zaman aldığınız için. Almanya'dan Türkiye'ye, Karabük'e çok büyük selamlar.
Türk milletini, bayrağımızı yine dalgalandırabildik. Allah'ıma şükürler olsun. Üçüncü maçımda knockout'la bitti. Tam 8 round, 10 round'a hiç gelmedi Allah'a şükür. Hep knockout'la aldık maçları. İlerideki maçlarda diliyorum ki hep knockout'la devam ederiz böyle. Rakibin 66, 60, yani ben 67. maçıydım. 66 profesyonel maç yapmıştı. Benim daha iki maçım vardı. Çok bilgili bir boksördü zaten belliydi. Allah var, yalana gerek yok. 2-3 tane bayağı sağlam yedim. Onu da hissettim ama asil Türk kanı o kadar güçlü ki yılmadık, pes etmedik, devam ettik. Allah'ıma şükürler olsun yine knockout'tan almayı nasip etti. OrhanBuyurman, Çağla firmaya çok teşekkür ediyorum. Bizim en büyük sponsorumuz, bizi bu maçı kabul etme ya da dövüşebilmemizin en büyük payı OrhanBuyurman Bey sağladı. Allah razı olsun, çok teşekkür ederim. Umarım ileriki maçlarda da hep beraber bu yolu devam ederiz, gideriz inşallah.
Çağlar.